Selamlar sevgiler. YouTube biz 6'da uyandık, bizim kocamız uyanmış gitmiş bile. Nereye dedik la bu adam? Yani vallahi uyanmış. Bakayım etrafı gezeyim. Yok herhalde dışarıda mı? Ya da bugün pazar bugün ya. İşe de gitmiş olmaz yani. Bütün gün hava açıkmış. Sosyal kraliçeniz diyor. Pembe pasta. Geçenler pembe pasta yapmayı yeni öğrenmişim bu. Ben abi pembe pasta yapmayı öğrendim diye hatırlıyorum ya. Bakayım şu pembe pasta nasıl yapılıyormuş. Burada. He, kavun. Kavunlu muymuş bu pasta? Ama bak ya pasta turta yapmayı da biliyorum. Şunu da şu kadar yapayım da koyayım şeye. Bugün bir etkinliğe bakayım. Etkinlik yok. Aa, ruhlar ne durumdaydı la? Hiç algılamamışım bile. Ruhlar ne durumdaydı? Şans yanımda olmayacak. Bana ne? Have günaydın. Sevseydin ya. Yer mantarı yağına ihtiyacım var. Nedenini sorma. Aa, kahvemizi sulamadık dur. Ama ben hep unutuyorum ya. Keşke kahveleri sulasan Harvey. Daha bak böyle geçer. Peki hayvanları yedirdin. Hayvanları yedirirken sevdin mi? Bu önemli bir soru. Harvey tüm gün orada boş boş duracak mı ya? Evin içine geçse bari. Evet adam duruyor orada bak bak. Aa, onu niye aldın salak? Şey ekeci yok. Buğday ekeci yok. Şimdi bunları alayım. Fırt fırt fırt. Herkes çalışıyor. Abi o oraya değildi ya. O oraya değil. Yanlış koymuşum. Bak Robin'den gene dolap alacaktım. Unuttum Robin'den dolap almayı. Neyse Robin şurayı bırak bitirsin de. Sevelim şu bıdıkları. Yeter artık, çok seviyorum sizi ya. Azıcık da sevmeden bir şeyler yapın. Bir şey unuttum orada, fark ettim bunu.
Gece bu keçi sütlerinden birinin zamanı değişmiş ya. Şimdi şunları bir koyalım. Bunları koyacağız. Tamam. Kahve çek ya. Ben bu kahve hep unutuyorum ha. Harvey'e de kahve hediye edelim. Harvey. Sen de bana bir şey hediye edebilirsin biliyor musun? Şunu almışım gelmişim yanlışlıkla. <clears throat> İşte şimdi şöyle dursun. Şey yaparız. Burada bir şey yok. Meyvelerime bakayım. İkişer tane olmuş olmaları lazım. Evet meyve. Aa, bunlar olmuş. Bana şey lazım. Bugün böyle yıldızlara tekrar biraz para yedireceğiz gençler. Yani neyse hadi. Satınca karşılığını güzel verdiği için çok şey yapmayacağım. Paramız da güzel var yani. O kadar da etmeye gerek yok. Evet, tohumumuzu alıyorum.
Her yere ektik mi? Ekmediğimiz yer kalmadı değil mi? Tamam. Şimdi şu malzemelerimizi koyacağız. Çıkalım. Bir tane şans öğünü almak istiyorum. Kahvem dursun. Sonra bombaları alacağım. Bir de bunu alacağım. İç bakayım kahveyi. Hemen gidelim. Hayır, ben bugün geç gelirim ha. Bu arada onu söylemeyi unuttum sana. Kadın yaldır yaldır çalışıyordu biraz. Çıka çıka kin mi çıktı? Bunun etrafını kazınca bir şey mi vardı ya? Burada bir şey vardı bu heykelle ilgili ama gram hatırlamıyorum ya. Yok yani hiç hatırlamıyorum. Hiçbir şekilde hatırlamıyorum. Yani bu sefer amacım böyle çok derinlere inmek değil. Biraz malzeme toplamak. Yani aralara gireceğim. Bir dakika. Tam şey yapamadık. Canım bir tık daha gidince şey yapacağım. Ya aslında genel olarak herhalde başka bir iniş yok. O merdivenden inelim. Papatyam yok sandım bir an kafamda. Korktum. Ya da ilk 20 katı hızlıca inip sonra mı iridiumlar için biraz gezinsek?
Şimdi şunu bir yiyelim. Çünkü canımız da biraz azaldı. Ben şöyle zümrütü almak istiyorum. Hadi kuvars da alayım. Şu minik oraya yeter diye düşünüyorum. Şans öğünü yemesek demek ki. Şu kahveyi de bir içelim. Hızlı hızlı yürüyelim. Ha, açıldı. Hı. Sen öl. Sen öl. Kara çizme verdi. Kara çizme ne yapıyor? Ama kara çizme daha çok yakıştı. Ben ineceğim. Ay korktum ayol. Ben seni beklemeyeceğim hiç. Ha. Ben bir bunu yiyeyim mi? Ya köşeye sıkıştılar mı? Kolay. Kaç tane var bilmiyorum. Bir tane daha yiyelim. Başımızı bela almayalım. Ha. Ya iridium cevherini sen vermesen ben ne yapardım bilmiyorum yani. Ay çok yavaşladık. Ya sözde şans aldık yani.
Aa! Manyaklar çiftleşmeye koşuyorlar. Dur, gelebilirsem eğer. Burada yok. Ha, bir tane şey yapalım, yiyelim. Ya saat 17 oldu ya. Şunlarla uğraşacağım diye. Ha, bir de şey de yok. Kömür de yok. Ay kahve içeceğim. Neyse içeyim bari. Ya İnşallah iniş bari şunda açılır da. Nerede abi? Nerede? T ilk girdiğim yerde mi açıldı? Bak bu saçmalık ya. İniyorum gidiyorum ya. Bir tane daha yiyeceğim. Yürü git lan. Allah kendimizi sıkıştırdık ama dert değil. Şunu şuraya koyalım. Seni de öldüreceğim lan. Yürü git lan. <gasps> Üf. Dur şunu şöyle koyayım. Hadi bunu da buraya koyayım. Vallahi çabuk indim ha.
Taşlarımı alayım. Lan. Aa, şey buldum. De haydi çabuk gel. Atla bakayım kaç tane düştü. 8 seviye. Güzel düştün. Mesela içinden bücürüklerin çıkmaz dedim. Ay canım azmış yalnız benim ha. Durun gençler, can dolduralım. Yani çöller başımıza bela. İridyum ne kadar bulmuşuz iridyum? 4 tane bulmuşuz yani şu kadar emeğe 4 iridyum. Çok bile. Ha bir dakika dur ya. Bir dur. Git lan. Çık git sen de. Var mı iridyum diye şöyle bir bakayım yukarıya dedim. Ay dur. Tamam şimdi şunu şöyle koyayım. Bir kat daha ineyim. Abi hadi ya. Sinirden bombalara kafa atıyorum ha. Yürü git. Hırttapoz ya. Ay saat 11'de buradan çıkmam lazım artık. Hatta şimdi çıkayım burayı patlatayım da. Hadi burayı alayım. Şurada iridium var. Bak iridiumdan 20'den sonra şey. 20'ye kadar hızlıca inip son bir daha fış fış inebiliriz ya.
20'den sonra tek tük çıkıyor yani, öyle çok da çıkmıyor. Abim bir kahveni iç bakayım. Yaldır yaldır. Bu kaktüs var, alayım kaktüsü. Sen şimdi bana yıldız meyvesi verdin. Yıldız meyvesi 300K'ya düşene kadar bana yıldız meyvesi var. Çok çabuk 300K'ya düşürüyor bu arada, baksanıza. Güzel sayıda topladık yani. Çok alacağım ya. Habire ben buna böyle para ayıramam. Habire habire geleyim buradan alayım. Tamam, şimdiden sonra dikkatli harcayacağız. Tamam. Ya paramızın da maşallahı var yani. Harcıyoruz harcıyoruz, yeniden paramız oluyor yani. Süper bir şey. Ya biz günlerden herhalde daha fazla faydalanıyoruz. Bak bir gün oynadık. Bir gün normalde 15 dakika falan sürüyordu. Şu an 20 dakika sürmüyor mesela bir gün. Güzel. Şu aynaları arası koyayım. Bombicikkolarımızı koyalım. Taşım bak, taşım da 999 tane oldu. Güzel bir şey bu. Mesela şey az bulmuşuz gibi olmuş yani. Ne bileyim, kömürü 16 tane mi ne ancak bulabilmiş gibiydik. Şunları alayım. Elmasımız güzel sayıda. Ya bunların sayısı niye azaldı ya? Şunu satacağım. İşime yaramıyor. 3, 4 yumurta. İyi, fazla yumurtalarımızı da bayağı azalttık gençler. Şimdi neler konulacak? Şunları koyacağız. Şimdi şuraya gel. Pırt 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 koştur koştur aşağı gel. Güzel, 700 tane oldu yani. Neredeyse 7 seferlik oldu.
Yaban havucu şurada mıydı? Aynen. Yılan balığı bak şans hız veriyormuş. Ayakkabıyı da şuraya koyacağım. Genel olarak işim kalmadı herhalde ya. Uyuyacağım. Tamam. Oh. Güzel. Şimdi gençler bugün yine bir tane adamın doğum günü. Kimin doğum günü? Cüce'nin doğum günüymüş. Bir tane adam değilmiş. Cüce'nin doğum günüymüş. Cüce'ye doğum gününü kutlarız. Dert değil. Ama bugün bir de şeylerimizi, külçelerimizi falan çevirelim. Külçelere biraz vakit ayıralım. Doğum günlerini kutlayalım. Zaten bir günümüz öyle geçiyor yani. Ya bu arada 2 videodan biri, 3 videodan biri hep doğum günü hediyesi dağıtma olacak. Bu arada kalplerimiz ne kadar oldu bizim? Aa, Harvey ile bayağı kalp toplayabiliyorum. Robin ve Lewis'le fulllemişiz kalpleri. Pam, Gus, Demetrius, Linus, George. Bunlarla az kalmış. Ya kalplerini fulllediklerimize bir süre hediye götürmekle uğraşmasak mı? Derdim. Hani kalbimiz az olan kişilere odaklanalım bence. Öyle yapalım. Şu an kararımı verdim, öyle yapıyoruz, tamam mı? Kalplerimizin fullendikleri olanları es geçip fullenmeye yakın olanları full ellemek gerekenleri fullleyelim bir an önce. Bence hediyeleri, enerjimizi en azından arama çabalarımızı buna harcasak daha iyi. Daha iyi olur. Kendine çok dikkat edin gençler. Bir sonraki bölümde gene hediye dağıtıyoruz. Full hediye dağıtıyoruz. Kalpleri arttırıyoruz, arttırıyoruz, arttırıyoruz. Öyle devam ediyoruz. Kendine dikkat edin. Hoşçakalın. Bay bay.